Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft oynuyoruz. Şöyle girişimizi yapalım hemen. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Buradan yine dünya oluşturuyoruz. Gelişmiş şablonlar. Arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Şunu seçiyorum. Oluşturuyorum. Evet. Geliyoruz şu anda arkadaşlar. Arkadaşlar umarım videoyu beğenirsiniz. İyi seyirler. Arkadaşlar size. Şimdi girer birazdan. Az kaldı. Ve girdi arkadaşlar. Girdim. Evet hemen şöyle gidelim. Şuradan güzelce inelim, güzelce inelim şuradan. Köy karşıda kalıyor. <clears throat> Şöyle hemen köye gidelim. Teker teker gezeceğim. Bütün evleri gezeceğim. Şurada bir şey var mı acaba? Burada işimize yarayacak bir şey yok. Bu arada arkadaşlar Minecraft oynayanlar yoruma yazsın. Onlarla birlikte de oynarım. Yatağımızı alalım. Evlerden galiba yatak çıkıyor. Evet, buradan da çıktı. İsteyenler arkadaşlar kesinlikle oynarım. Hiç geri çevirmem. Tabi isterseniz oynarım ama. Bundan sonra arkadaşlar galiba video olarak Minecraft falan çekebilirim. Brawl Stars da çekebilirim. Yeni telefona geçince Brawl Stars videoları da gelecek arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar 53 abone olduğum için hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Videolarımı seviyorsunuz.
Ben atlamayayım. Adam gibi inelim. Tamam. Şunlardan bayağı burada bunların içinde böyle evlerin içinde sandık oluyor. Bakalım sandıktan şey gibi bir şey çıkar. Açtım. Güzel. Şunları koyalım. Burada arkadaşlar evden biraz ses gelebilir. Kusura bakmayın. Şunu giyelim. Botumuzu giyelim. Bunu da giydik. Okey. Demir kılıç. Yani aklınızda bulunsun arkadaşlar. Büyük ihtimalle biliyorsunuzdur. Arkadaşlar tekrardan özür dilerim. Biraz fazla ses geliyor. Yapacak bir şey yok. Evde yaşıyoruz. Hepimiz evde yaşıyor. Evet. Gayet güzel. Demir lazım bize her zaman. Burada arkadaşlar demir golemi nasıl öldürüyorsunuz biliyorum. Biliyorsunuz. Biliyor musunuz bilmiyorum ama ben şöyle öldürüyorum şuradan. 3 tane. Tabi biraz canınız gidecek. Biraz canımız gitse bile yapacak bir şey yok. Evet, golemi bulamadım. Şu Nether'a gitmeyi deneyeyim bir. Şunları bir alayım arkadaşlar. Galiba şöyle yapıyoruz. Şunu koyuyorum. Şunu şöyle yapıyoruz. Bir. Anne odasında oynuyor.
Ertuğrul! Nerede kız bu? Ömer nerede? Senin odanda mı bu?
Hı hı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Böyle yapacağız.
Daha olmadı. Az kaldı ama. Şimdi biraz maden inelim. Şunları alalım. Demir kazma yapacağım. Ağaç kıralım. Burada işte tekrardan özür dilerim bağırışmalardan dolayı olacak. Video umarım izleyebiliyorsunuzdur. Bir daha inşallah olmaz arkadaşlar. Onları uyaracağım. Evet. <clears throat> Şimdi bunları çevirmemiz lazım büyük ihtimalle. Evet, şöyle çevirelim. Şişme masası. Bir tane şuna yapacağım. Demir kazma. Kafa yapıyorum. Bunları da yapacağım. Burada takmışız. Şöyle yapalım. Kova yapabiliyor muyuz acaba? Kova yapmayı bir deneyelim. Sanırım yapamıyoruz ama. Evet, yapamıyoruz. Şimdi biraz maden kasalım. Ondan sonra da videoyu bitiririz. Fırın da yapalım. Fırını da kazalım. Ev yapmaya bence gerek yok. Zaten evimiz var. Her yer evimiz burada. Şimdi demir golemi bulmaya çalışacağım.
Bakın. Ben bir tane kadar anlatayım. Şimdi bir tane öğreteceğim. Böyle vuruyorsunuz. Kaçıyorsunuz. Şimdi bayağı gitti ama. Bir kaçalım. Bir. Nasıl bu geliyor zaten yanınıza. Bırak bakayım bebeğim be. Bir yemek yiyelim. Tamam, yedim. Zaten böyle öldürebiliyorsunuz. Cebinizde alıyorsunuz. Şimdi ben kova yapacağım bir tane. Ondan sonra size bir tane bir şey göstereceğim. Evet. Şu bir tane atak. Yüksek bir yere çıkacaksınız. Sonra size bir tane hareket göstereceğim. Ne diyorsunuz? Bak, büyük ihtimalle biliyorsunuzdur. Evet. Minecraft'ta gece olsun. O sonra uyuyalım. Minecraft'ta. Ondan sonra sabah olduğunda da şey yaparız. Bu birinci bölüm arkadaşlar. Minecraft'ta bakalım bitirebilecek miyim sizinle beraber? Arkadaşlar bana taktik yazarsanız mutlu olurum. Çünkü o kadar çok bilmiyorum. Şimdi uyuyabiliyor muyuz? Evet uyuduk. Evet aldım. Allah Allah, zombiler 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 zombiler. Zombiler geldi ya.